Sevgili yengeçler, yılın ilk yeni ayı Oğlak Burcu'nda gerçekleşiyor. Natal haritalarınızda Oğlak Burcu ile ilgili hangi gezegenler var ise orada kalıcı başarılara imza atılması ile ilgili ilk adımlar yıl nasıl başlarsa öyle de gider. Yükselen Vega etkisi ama çalışana ödüldür Vega. Ayın etkisi burada işlerinize, fikirlerinize sahip çıkmayla ilgili bir tema verebilir. Burada yılın ilk yeni ayı Oğlak temasında birazcık başarılı olmayla ilgili. Yengeç biraz kabuğundadır. Su burcunda olduğu için beklenmedik oluşumlara da birden oluşabilecek beklenmedik oluşumlara gebe bir ilk yeni ay. Mars etkisi 7. ayda ortak ilişkilerinde destekleniyorsunuz. Burada evlilikler, beraber iş, ortak çalışmalarda Mars'ın etkisini hissedeceksiniz. Sizin yeni ay 8. evde karmik bir etki söz konusu. Karmadan gelen etkiler işte o ani beliren etkilerle karşınıza çıkacak. Çünkü Plüto da 8. evinizde. Karmadan gelen bir takım kendi ben değerinizi bulmanız. Çünkü Kuzey Ay düğümü Koç, beni bulmanız adına önünüze bir takım sınavlar çıkacaktır. Venüs'ün Kuzey Ay düğümüyle açısı bu günlük yaşam ve arkadaşlık ilişkilerinizde de kalıcı, günlük yaşamın içinde beraber görüştüğünüz, belki bir projelerde yer aldığınız ortak bir ilişki gibi değil ama günlük yaşamın içinde hayatınıza çıkan kişiler, çalışma ortamı olabilir. Bu son dönem, yılın bitişi ve bu süreçte karşınıza çıkan insanlarla 11. ev bağlantısını da veriyor. Bundan sonra karşınıza çıkan arkadaşlar belki bundan sonraki hayatınızda kalıcı arkadaşlar olarak hayatınızda yer alabilir ve olumlu, sağlam, kalıcı arkadaşlıkları hayatınıza getirebilir. Bu sevgi ilişkileri adına da oradaki 5 orb, oradaki sevgi ilişkileri yeni bir sevgi, yeni bir sevgili olarak da o temayı da önümüze çıkarıyor. Merkür'ün Jüpiter açısı yine aynı noktada günlük yaşamın içinde beraber çalıştığınız kişilerle o Jüpiter kazanç da sağlayabilirsiniz. Yani hayatınıza giren bu kişilerle beraber Aynı sektörde, aynı iş kulvarında çıkıp beraber kazançlarda hayatınıza alabilirsiniz. Merkür'ün Neptün'le açısı şifalanmaya açık bir yeni ay. Zaten kandile de denk gelen bir yeni ay olduğu için de etkisi de şifası da bol olsun. Sizin 8. eve etkilediği için tamamen karmik bir etki. Onun için karmadan gelen etkileri iyice önümüze getirecektir. Temkinli ve akışta kalmak çok önemli. Evet. Çok net. 2023'te bereketiyle gelmiştir. Çok bereketli, kalabalıklar içerisinde belki eğitim, kariyer, arkadaşlıklardan biten bir sene ve yeni yıla ilk adım atmış olabilirsiniz. Bu Ocak ortalarında kariyeriniz, arkadaşlık her noktaysa mücadele etmeniz gereken işte bu yengeç yeni ayıyla karmadan gelen etkilerle sizi mücadeleye itecektir. Belki ortak ilişkiler, belki eş, belki evlilikle ilgili bir takım mücadelelerin içinde olabilirsiniz. Evet, Ocak ayı da bu yeni ayla beraber Uranüs kartıdır. Değişimleri hayatınıza getirecek. İki kart daha çekeyim. Başka da çekmeyeceğim. Güneş. Evet. Bir takım karmadan gelen etkiler olacak. Ortaklık ve günlük yaşamın içinde etkiler var. Evet. Karmadan gelen etkiler aşıldığında zaten hayatınızda değişiklikleri yaratacak ve bu sağlıklıdır. Yani sonuçta karmadan gelen etkileri en güzel şekilde farkındalıkla aştığınızda hayatınızda da koskoca bir şifa yer alacak. Ocak ayınız güzel, bereketli gelsin.